Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Takip, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Modelimi anlatmak istiyorum. Çok güzel, gösterişli bir model. Önceden suyunu gitmiştim. Kayalar yapacağız altına. üç, iki, bir şeklinde yapıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar baştaki zürafanın içine giriyoruz. Burada iki, bir, iki. Daima ipimizi yukarı doğru sıkıştırıyoruz. bir. Tekrar bu zürafanın içine batıyorum. Tepesi sivri oluyor. Hemen yanı, yanındaki zürafanın içine geçiyoruz. Bu şekilde altını devam edeceğiz. Bu şekilde yapacağız. Şimdi çiçeğine geçmek istiyorum. Yazmamanın içinde olan renklerden pembesini aldım. İki tane sık iğne yapacağım. Bir ve iki. Şimdi artırarak gideceğim. Artırma yaparken evet bu taraftan artıracağım. üç olacak. bir yanındaki zürafanın içine geçiyorum. iki oluyor. Ve burada tekrar bir artırmayla böylece üç sayısını elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde altıya kadar artıracağım. üç. Şimdi dört yapacağız bu sıramızda.
dört. Şimdi bu sıramızda beş. Evet, altı tane sık iğnemiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bundan sonra tekrar başa geri döneceğim. Bir tane artırma ve yanındaki zürafa iki tane. Tekrar başa dönüyorum. Buradan tekrar bir artırma ve tekrar yanındaki zürafadan bir, iki şeklinde iki sayımızı devam ettirerek bu üçüncü sıramız. Burada iki tane yapacağım. Tekrar gene buradan artırma sağ taraftan ve yanındaki zürafanın içine batıyorum tekrar. üç sıra olduktan sonra tekrar başa geri döneceğim. Burada artırmadan tekrar yanındaki zürafanın içine batacağım ve burayı bitireceğim. Bu şekilde. Şimdi sol tarafına da aynı şekilde yapacağım. Bunun için bir, iki. İkinci sık iğnenin içinden geçiyorum. Bu ipimi arkaya sakladım. Sondaki sık iğnenin içine gireceğim. Ve burada artırmayı bu taraftan yapacağız. Dengeli ve eşit olması için. Bu birinci. Tekrar burada son kısma ve tekrar buradan bir artırma. Ve son üçüncü sıramız. Burada da artırmalarımızı yapacağız.
Tekrar başa geldik. Bu sıra son sıramız, dördüncü sıra. Burada artırma yok. İçinden geçirip evet. Şimdi de göbeğini yapacağım. Ortada iki tane kaldı zürafamız. İlkinin içine batacağım. Bu ipimi daima arkaya saklıyorum. Buraya bir tane yuva oluşturacağız. Ve bu oluşturduğumuz yuvanın içine iki tane büyük pıpırcık yapacağım. Pıpırcığın boyu buradaki kanadın boyu kadar olması gerekiyor. Bu birinci ve bu da ikinci. Ben ipleri yakmayı tercih ediyorum. Böylece atma olmaz. Bunun içine de sık iğne yapacağım. Hemen sarı ipimi takıp geliyorum. Buraya üç tane sık iğne yapmak istiyorum. Tomurcuk olacak. bir, iki ve üç. Bu sefer sık iğnelerimi azaltacağız. üç, iki, bir şeklinde. Artırmadan direkt ortadaki sık iğnenin içine. Bu sıramızda iki tane sık iğne olacak. Ve şimdi tek sık iğne. Sivri olması için tepesine batıyorum. Bu kadar. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Ben aralarına üçer tane daha koydum. Renklerine uydurarak. Şimdiden herkese kolay gelsin.